Evet, artık legal iş yapıyorum. Kardeşimle beraber borsa oy borsada eee, yatırım yapıyoruz. Evet. Şu anda tık tıklıyorum şu anda. Tıklıyorum şu anda. Mouse hareket ettireyim. Görüyorsunuz, mouse çalışıyor. Bu mouse bağlı. Tıklıyorum. Çalışmıyor. Ama şuna bakın. Şimdi tıklayacağım, çalışacak. Gördüğünüz gibi. Sayfayı e, kodlarını değiştirmişler sayfanın. O sayede engelliyorlar. Sayfayı yenilediğim zaman düzelecek. Evet, şimdi düzeldi. Şimdi tekrar Paribu'ya girelim. Çalışmayacak bu sefer. Piyasalar. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Yazmışlar kodu. İlk girişte açılmasın diye. Evet. Yeni yaptığım legal işte e, engelliyorlar. E-ticarete girmeyi denedim. Onu engellediler. Bunu yapıyorum. Borsa borsa oynuyorum. Borsayı da engellediler. Hiçbirisi açılmıyor. Ama bakın, şurası çalışıyor. Buralar çalışıyor. Sadece şuraya özel kod yazmışlar. Sayfayı yenilediğim zaman yine düzelecek. Hack yazmışlar.